Merhaba, çok sevdiğiniz kıyafetinize çamaşır suyu döküldü ve ağardıysa bunun için üzülmenize gerek yok. Kıyafetiniz pamuk, ipek, naylon, yün içerikli ipliklerle dokunan bir kumaş ise sorunun çözümü için aslında bir yöntem var. Çamaşır suyu sebebiyle ağaran yeri eski haline döndüremezsiniz. Ancak kıyafeti toz kumaş boyası ile boyayarak bu sorunu çözmeniz mümkün. Eğer çamaşır suyu lekesi kapamak için bir boyama yapacaksanız dikkat etmeniz gereken iki önemli husus var. Bunlardan birincisi kaliteli bir kumaş boyası kullanmak. Diğeri ise kapatıcılığı en yüksek olan siyah rengi kullanmanız. Aksi halde lekeli yer ile orijinal kısım arasında ton farklılıkları olabilir. Videonun başında da ifade ettiğim gibi sadece naylon, ipek, pamuk, yün içerikli kumaşlar boyanabilir. Bunu kıyafetin etiketinden kontrol edebilirsiniz. Polyester içerikli kumaşların bu boyalar ile boyanmayacağını unutmayın. Bir paket kumaş boyası 200 gram kuru kumaşı boyar. Pantolonu tartıyorum. 480 gram kadar geldi. Bu sebepten 2 paket kumaş boyası kullanacağım. Kumaş boyaları 10-13 gramlık paketlerde satılır. Boyama işlemini her zaman birkaç ton daha koyu bir renk yapmanızı tavsiye ederim. Renk değişimlerinde ve bu tür çamaşır suyu lekesi kapama işlemlerinde kapatıcılığı en yüksek olan siyah boya kullanmanızı öneririm. Boyama işleminden önce kumaşın tüm yağ ve kirden arındırılmış olduğundan emin olun. Lekeli ya da kirli bir kıyafeti boyama öncesi sabunlu su ile yıkayabilirsiniz. Aksi halde bu tür kirli lekeli olanlar boya tutmayacaktır. Bu işlem için 2 paket toz kumaş boyası kullanacağım. Boya paketlerini açarak bir bardak sıcak suda karıştırarak boyayı eritiyorum. Kumaşın rahatça hareket edebileceği paslanmaz çelik bir tencereyi ılık musluk suyu ile dolduruyorum. Rengi arttırmak için bu suyun içine her paket için bir kaşık tuz ilave ediyorum. Daha sonra sıcak suda erittiğimiz boyamızı tenceremize ekliyorum. Boyayacağımız kumaş kuru ise tencereye eklemeden kumaşı iyice ıslatmalıyız. Ben eldiven bu uygulamada kullanmadım ama boyanın elinize bulaşma ihtimali var. Siz muhakkak eldiven kullanmalısınız. Tamamını musluk suyunda ıslattığımız kıyafeti boya banyosuna alıyoruz ve ocağın dibini açıyoruz. Eğer kumaş içeriğimiz naylon ya da yün ise kaynama esnasında bir kaşık sirke koyuyoruz. Bu uygulamada 2 paket boya kullandığımız için 2 kaşık normal şartlarda sirke koymamız gerekiyordu. Ancak naylon ya da yün içerikli olmadığı için biz şu an sirke bırakmıyoruz. Kırmızı ve sarı renkli kumaşlara sirke konulmaz. Karıştırmak suretiyle 30-40 dakika kadar kumaşı kaynatıyoruz. Yavaş ve sürekli karıştırma yapıyoruz.
İlk 10 dakika karıştırma boyanın tüm yüzeylere ulaşabilmesine ve leke bırakmadan eşit renk sağlamasına yardımcı olacağından çok çok önemli. Su seviyesine dikkat edin. Fazla su koyarsanız kaynama süresi gereksiz olarak artacaktır. Yaklaşık 25-30 dakika arasında kaynamaya başlayacaktır. 10-15 dakika kadar da kaynama halinde kalacaktır. Yaklaşık 40 dakika oldu. 10-15 dakikadır da kaynama halinde. Artık ateşi söndürebiliriz. Boya kabını alıp bir kenarda soğumaya bırakıyorum. Yaklaşık 2 saat sonra boya tenceresi soğuduğunda ılık musluk suyu ile kumaşı durulama yapıyoruz. Durulama suyumuz berraklaştığında işlemi artık sonlandırabiliriz. Aslında boyama işlemimiz bitti. Bu şekilde kumaşı sıkmadan ve mandal kullanmadan asabiliriz. Ancak boyanan kıyafetin uzun yıllar solmasını ve boya vermesini engellemek için boya sabitleyici de kullanacağım. 6 litre 30 derece suya bir fiske sabitleyici ekliyorum. Boyanan kıyafetin 30 dakika kadar bu suda beklemesini sağlıyorum. Kumaş yaklaşık 30 dakika kadar boya sabitleyici dolu havuzda bekledi. Kumaşı tekrar çıkarıp bol temiz suda, ılık suda durulayarak işlemi sonlandırıyorum. Duruladığımız kumaşı sıkmadan ve mandal kullanmadan asıyoruz. Kuruyan kıyafetimize şimdi bir bakalım. Gördüğünüz gibi çamaşır suyu lekeleri kapanmış ve pantolon rengi canlanmış. Boyama uygulamasını rengi solan kıyafetleriniz için de uygulayabilirsiniz. Bu bilgilerin işinize yarayacağını umuyorum. Her türlü sorunuzu yorum kısmına yazabilirsiniz. Kolay gelsin, sağlıkla kalın.